Herkese yeni bir videodan merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda akıllı ev serimizin son videosunu çekeceğiz. Son videosu diyorum çünkü biliyorsunuz birkaç tane video çektim ve artık o Home Assistant'a, akıllı ev sistemimize ürün eklemek aşağı yukarı hepsi aynı olacak. Yani şimdi aynı videoları sırf video çekmek için de çekmek istemiyorum arkadaşlar. O yüzden akıllı ev sistemine son noktayı koyacağım. Son noktada güzel bir nokta olacak. Bu videoyu sonuna kadar izlemeyi unutmayın. Bence çok şey kaçırırsınız izlemezseniz. Bu videomuzda herhangi bir ürün eklemeyeceğiz arkadaşlar. Bu videomuzda şunu fark ettim. Her şey tamam, okey, çalışıyor fakat bir arayüze ihtiyacımız var. Bu arayüzü de muhteşem bir şekilde araştırarak buldum ve çok güzel bir tasarıma sahip bir arayüz sizlerle paylaşacağım. Şimdi o arayüzün nasıl yapıldığını göstereceğim size bilgisayar başına geçip. Geçmeden önce arayüzümüzde neler var onlardan bahsedeyim biraz. Yani muhtemelen şu an görmeyeceksiniz ama ben size yakın çekimden de ekran görüntüsünü veya görseli atacağım zaten. Şimdi böyle bir arayüzümüz var arkadaşlar. Bu arayüzümüzde neler var? Şu üst tarafta gördüğünüz gibi ışıklar var arkadaşlar. Ben evde kullandığım akıllı ışıkları ekledim. Sağ taraf sağ üst köşeye iklimlendirme diye bir bölüm ekledim. Burada oda sıcaklığını ölçen işte sensörler, işte klima, havalandırma gibi şeyler olacak. Ee, sağ alt köşede güvenlik bölümü ekledim. İşte kapı açıldığında açılan sensör, hareket sensörü gibi şeyler takılacak. Diğer odalar diye de bir bölüm yaptım. Burada da diğer odaların sıcaklıklarını ölçüyorum. Şurada da müzik keyfi diye bir şey var. Ben HomePod kullanıyorum biliyorsunuz. O HomePod'dan çaldığım zaman burada zaten direkt gösteriyor arkadaşlar. Sol tarafta da odam hakkında gene ayrıntılı bilgiler var. Oda hakkındaki bilgilerde de işte sıcaklık, nem e, vesaire. Şurada da hızlı eylemlerimiz var. İşte kapı açıldığında şunu yap. Burada da saatimiz ve e, bulunduğumuz şehrin hava durumunu gösteren bir tasarım arkadaşlar. Belli bir süre sonra da ekran koruyucusuna geçiyor ve böylelikle süre dokunduğunuz zaman direkt ekranınız açık oluyor. Şimdi bunu nasıl yapıyorsunuz? Size ondan bahsedeceğim arkadaşlar. Hadi şimdi bilgisayar başına geçelim. Evet arkadaşlar, bilgisayar başına geçtik. Şimdi hemen Home Assistant'ımıza giriyoruz. Ama Home Assistant'ımıza girmeden önce videonun başında bahsetmiştim. Tabletten size anlatmaya çalıştım. Onun ekran görüntüsünü ben size paylaşayım arkadaşlar. Videoda da bahsettiğim gibi şu şekilde bir ekran görüntüsü var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi üst tarafta ışıklar bölümüm var. Ben şu anda açık olan veya kapalı olan tüm ışıklarım. Şu aşağıdaki gri olanlara bakmayın çünkü henüz oraya bir sensör tanımlanmadı. Tanımlanırsa oralarda dolacak. Sağ üst tarafta iklimleme var demiştim. Odamın sıcaklığını gösteriyor vesaireyi gösteriyor. Onun altında güvenlik bölümü var. Onun altında diğer odalar var. Gördüğünüz gibi sıcaklıklarını gösteriyor. Hemen şurada da HomePod'umda şu anda aktif olarak çalan müziğin görselini gösteriyor. Sol tarafta da gene aynı şekilde oda hakkında e, nem, sıcaklık sensörü ve bataryayı gösteren bir sensörümüz var. Bu şekilde düzenliyorsunuz kendi sensörlerinize göre. Daha sonra da İşlemimiz bitiyor dedim. Bir de sol taraf, sol üst tarafta saatimiz, tarihimiz ve bulunduğunuz şehrin hava durumu var. Şimdi bu tasarımı nasıl yapacağız arkadaşlar? Aslında çok uzun bir araştırmadan sonra buldum. GitHub'da bir tasarım buldum. Bunun da size nasıl yapılacağını göstereceğim. Uzun uzun kodlar var. Bunların hiçbiriyle uğraşmanıza gerek yok. Ben açıklamalara bütün linkleri bırakacağım. Ee, yapmanız gereken kodların hepsini açıklamalara bırakacağım. Siz sadece videoyu dikkatlice izleyip aynı şekilde uyarlarsanız aynı tasarımı kullanmaya başlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi ilk yapmamız gereken şu tasarım, e, tasarımımızın olduğu GitHub sayfasını bir açalım arkadaşlar. Burada da örnekte de gördüğünüz gibi bakın tasarım yapılmış, her şey istenildiği gibi. Biraz aşağı iniyorum arkadaşlar. Şurada bakın şu işaretlediğim yerin hepsini görüyorsunuz. Bakın burada iki, dört, altı, sekiz tane bir link var arkadaşlar. Layout card, button card gibi linkler var. Bu eklentilerin hepsini Home Assistant'ımıza öncelikle kuracağız arkadaşlar. Ben daha önce kurmuştum. Bir tanesini örnek göstereyim. Mesela layout card diyorsunuz arkadaşlar. Tıkladığımız zaman buradaki kodları geçelim. Burada detaylı kodlar var zaten. Ee, hemen size şurada bir link göstereceğim. Bakın for install diyor. Şuna tıklayın diyor. Tıkladığınız zaman bakın böyle bir sayfa açılıyor. Ee, aslında şu isimle şu isimle şeyde arattığınız zaman hani Home Assistant'ınıza gelip de Hex bölümünde eğer bunu arattığınız zaman zaten burada çıkacak arkadaşlar. Bakın tıkladığımız zaman aynı e, şeyin kart eklentisinin olduğunu göreceksiniz zaten arkadaşlar. Daha sonra aşağı indiğimizde bakın şurada bir Show Dashboard diye bir buton var. Görüyorsunuz Home Assistant'ın logosu var. Buna tıkladığınız zaman zaten Home Assistant'ınızı açmıştınız. Open Link dediğimizde kurulum sayfasını zaten direkt yönlendirecek arkadaşlar. Ben de kurulu olduğu için direkt buraya yönlendiriyor. Siz de direkt download sayfası çıkacak. Sağ alt köşede bir download butonunu göreceksiniz. O şekilde işleminizi yapacaksınız arkadaşlar. Dediğim gibi ee, bu şuradaki bütün eklentilerin hepsini kurmanız gerekiyor. Kurmazsanız hiçbir şekilde düzgün çalışmayacaktır arkadaşlar. Bunları kurduğunuzu farz ediyorum ve sıradaki işleme geçiyoruz arkadaşlar. Hemen geliyorum Home Assistant'ıma tekrardan. Bir tane e, biliyorsunuz ayarlardan kontrol panelinden bir tane panel oluşturabiliyoruz. Kontrol paneli ekle diyorum. Ben test diye bir panel açmıştım zaten. Gördüğünüz gibi bomboş arkadaşlar. Bunun sağ üst köşesinde e, bir düzenleme işareti var. Tıklıyoruz. üç noktaya tıklıyoruz. Ham yapılandırma düzenleyicisini tıklıyoruz arkadaşlar. Karşımıza böyle bir ekran geliyor. Buradaki kodları siliyoruz. Ben size açıklamada bir kod vereceğim demiştim. O kodu şuradan ben kopyalayayım. Tabii siz açıklamalardan alacaksınız. Aynısını kopyalayıp buraya yapıştıracaksınız arkadaşlar. Başka hiçbir şey yapmayacaksınız. Bakın yapıştırdım. Bakın bayağı bir kod var burada.
Ee, bayağı görüyorsunuz. Yapıştırdım. Daha sonra kaydet diyorum ve açtığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi ekran karşıma geldi. Şimdi sizde bunlar gelmeyecek tabii ki. Siz kendi sensörünüze göre her yeri ayarlıyorsunuz. Renklerini alıyorsunuz. Şimdi bunun bir de şöyle bir modu var arkadaşlar. Belki örnekte demoda gördüğünüz gibi arka plan siyahtı. Onu da yapmanız için o şeyi, Home asistanınızı, kullandığınız bu Home asistanınızı gece moduna almanız gerekiyor. Yani hani gündüz gece temaları var ya, gece moduna aldığınız zaman da siyah olacak. Onu da hemen göstereyim size nasıl yapıldığını. Sol taraftan hemen profil resmine tıklıyoruz. Burada bakın Meriç Selçuk yazıyor. Tıklıyorum. Karşımıza böyle bir menü geliyor. Biraz aşağı indiğiniz zaman tarayıcı ayarları diyor. Burada bir tema diye bir bölüm var. Bakın otomatik ışık karanlık diyor. Karanlığı seçtiğiniz zaman tasarımımız tamamıyla karanlık moda geçiyor. Ve şimdi yeni tasarımımıza bakıyoruz. Bakın yeni tasarımımız da bu şekilde oldu arkadaşlar. Şimdi siz bunu tablet tabletinizde açtığınız zaman veya herhangi bir cihazları açabilirsiniz. Nerede kullanmak istiyorsanız akıllı asistanınızı, ama tablet en favori fikirlerden biri. Tabletinizde kullandığınız zaman şu an ekranda gördüğünüz gibi tabletleri bu şekilde gözüküyor arkadaşlar. Belli bir süre sonra ekran koruyucuya geçiyor. O ekran koruyucuyu da kullanmak için şunu yapmanız gerekiyor. Wall Panel diye bir eklenti var. Onu da kurduğunuz zaman arkadaşlar tamamıyla işleminiz bitiyor. Bunların hepsini ayrı şeyde açıklamalar kısmında linkini bulacaksınız zaten. Ve Home Assistant'ımızı daha şık bir şekilde kullanmaya başlıyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Videonun buraya kadar olan kısmını izleyip beğendiyseniz kanalıma abone olup bir de videoyu beğenmeyi, bir de yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu konuyla alakalı tüm sorularınızı yorumlara bekliyorum. Tek tek hepsine cevap vereceğim. Dediğim gibi bu son videomdu. Bundan sonraki sorularınızı yorumlara yazabilirsiniz. Ben tek tek inceliyorum. Hepsine de cevap veriyorum arkadaşlar. Zamanınız varsa şuraya iki tane de video bırakıyorum. Onları da izleyebilirsiniz. Bundan sonraki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.